Merhaba kızlar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz.
Sizi görünce çok daha iyi olduk. Sizleri özlemişiz aslında. Bir arada görmeyi özlemişiz.
Biz de sizi çok özledik.
Yani güzel.
Buraları da çok özledik.
Ya.
Buraları falan. Sanki şey çok uzun süredir, sanki çok mezun çok uzun, uzun süredir gitti, çok özledim yani.
<laughs> Uzun. <laughs> Özleniyor, doğrudur. Evet, e, bugün burada olma nedeniniz geçen yıl yaşadığınız bir deneyim. Karşıyaka Suzan Divrik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Çocuk Gelişimi ve Eğitimi Alanı öğrencileri, doğru mu? Ve geçen yıl bir tecrübeniz oldu. Erasmus Mesleki Eğitim Staj deneyimi edindiniz. Biraz bunlarla ilgili konuşacağız. Ondan sonra tekrar zaten bazı başka konuları da size sormak istiyoruz. Merak ettiklerimiz var. Bu deneyimleri paylaşmanızı isteyeceğiz bizimle. Şimdi öncelikle bir sırayla tanıyalım sizi. Soldan başlayacak olursak. Evet.
Ee, ismim Ceylin Yalçın. Ee, yani Karşıyaka Suzan Divrik'ten mezun öğrenciyim şu anda. Y K S'ye hazırlanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, geçen sene Erasmus deneyimi olan öğrencilerden bir tanesi.
Hayır.
İsmim Nurdeniz Berberoğlu. Bu sene burada okuyorum. İnşallah seneye üniversiteye gideceğim.
on ikinci sınıf öğrenci.
Evet, on ikinci sınıfım şu an.
Ben Aslı Irmak Yılmaz. Ben de Karşıyaka Suzan Divrik'ten mezun oldum. Şu anda e, Kavram Meslek Yüksekokulu'nda iki yıllık çocuk gelişimi ve eğitimi e, ders şeylerime devam ediyorum. Alanında devam ediyorum. Bu şekilde.
Güzel.
Ben Berfin Yıldız. E, Suzan Divrik'te on ikinci sınıfım. Ben de Y K S'ye hazırlanıyorum.
Hayırlısı olsun o zaman sizler için de. Peki şimdi geçen yılki deneyime dönecek olursak, ne zaman gittiniz, nereye gittiniz, oradan bir başlayalım. Ne yaptınız? Tamam, staj, evet doğru, kendi alanınızla ilgili. Biraz bunlardan söz edecek olursak, kim içinizden istiyorsa söz edip, daha doğrusu söze başlayabilir. Arkadaşlarınız birbirinize de destek olursunuz.
Tam bir yıl önce gittik. <laughs>
Tam bir yıl.
Evet, tam bir yıl önce.
Evet, tam üç dört Nisan'da falan gittik.
<laughs>
Tam bir yıl önce, şu an Viyana'daydık biz.
Evet. Şu an ikinci günümüz müydü?
Nasıldı?
İki veya üçüncü günümüz falandı şu an.
Aynen. Galiba.
Üçüncü günümüz, üçüncü.
Çünkü şey, anılarımız da çıkıyor karşımıza. <laughs> Telefonumda oradan görüyorum.
Peki daha başa dönecek olursak nasıl seçildiniz siz bu sürece? Sizin özelliğiniz neydi?
Bir sınava tabi tutulduk.
Hı hı.
Mülakata girdik.
Hı hı.
Sonra orada aldığımız puanlarla seçildik ve gittik.
Bu mülakat zor mu oldu?
Hmm.
Aslında çok zor değildi.
Çok zor değildi, evet.
<laughs> Buradaki başarı kriteri neydi peki? Mesela yabancı dil miydi? Ders başarısı mıydı?
Ders başarısı belli bir Ortalamadan yüksek olması gerekiyordu.
Disiplin?
Yabancı dilimizin de belli bir ortalamadan yüksek olması gerekiyordu.
Hı.
Ekstradan hatırladığınız
Ya bence en önemlisi, en azından mülakatlar için söylemek gerekirse kendimizi ifade etme yeteneğimiz e, ve orada başa çıkabileceğimiz sorunlar olabilir veya da orada kendimizi nasıl bu şekilde e, temsil edeceğimiz, bu okulu nasıl temsil edeceğimizle alakalıydı bir tık daha.
Hı hı. Hı hı.
Yani Suzan Divrik'e yakışır bir şekilde orada bulunabilecek miyiz ve buradaki eğitimleri ve aldığımız eğitimi orada nasıl bir şekilde yansıtabileceğiz? Yani daha çok bence bunlara da bakılıyor.
Hı. Tamam. Yani evet, bundan sonraki arkadaşlarınız da özellikle biraz bunlara dikkat ederse iyi olur. Disiplin, ders başarısı, doğru mu? Ve kendini ifade etme ve yabancı dil. Hmm. Bunlar önemliydi, evet. Peki yabancı dil gelişimi nasıl oldu? Tamam, burada belli bir birikiminiz oldu. Yurt dışında bunu kullanabildiniz mi? Yani buradaki edindiğiniz İngilizce, orada mesela bir alışveriş ederken de ya da stajınızı yaparken de e, yabancı birileriyle sohbet etmeniz gerektiğinde kendinizi geliştirme fırsatı buldunuz mu? Gerçekten katkısı oldu mu böyle bir yurt dışına gidip de buna maruz kalmanın?
Pek çok kez evet, yani herhangi bir problemle karşılaştığımda ya da biriyle sohbet halinde olmam gerekiyorken e, pek çok dil konusunda tecrübe edindim.
Teşvik etti aslında. Maruz kalmak değil mi?
Evet, evet, İngilizce.
Öyle diyorsun çünkü.
Ekstradan Almancayı da
Mecbur
<laughs>
aslında
oldu.
Almanca da öğrendim.
olduğumuz oldu.
Cesaretlendirdi.
Almanca kolay mı?
Yani.
Yani böyle her zaman İngilizceye benzetirdim ben biraz.
Çok gırtlaktan konuşuyor.
Aynen. <laughs> Bir şey
<laughs> O sesi yapmayayım bu sefer ben.
Ama bence Almanya'ya göre daha farklı konuşuyorlar.
<laughs>
Tabii, aynen.
Tabii.
Evet, biraz daha.
O yüzden biraz daha yumuşak.
Biraz daha.
Neredeydiniz? Bir kez daha tekrarlayalım mı?
Avusturya, Viyana.
Sanırım oraya atladık söylemeyi, değil mi? Viyana.
<laughs>
Dünyanın, peki gerçekten dünyanın en güzel yaşanan şehirlerinden birisi mi sizce? Yaş- yaşanırlık.
Bence, bence öyle.
Bence öyle. Evet.
Nedir farkı? Yani niye acaba böyle adlandırıyorlar Viyana'yı?
Bence sistemle alakalı.
En rahat yaşanabilir.
Yani orada kurallar ve cezalar daha katı ve uygulanıyor en azından. Hani o yüzden böyle birazcık daha insanlar bunlara dikkat ediyor. Ya en basitinden karşıdan karşıya geçerken yani.
Hı.
Hani biz burada olsa ışık olmayan bir yerden koşturarak karşıya geçebiliyoruz ama orada mesela geçemiyoruz. Çünkü çok buna bile çok dikkat ediyorlar.
Hı hı. Siz de bunu öğrendiniz değil mi?
Evet.
Peki burada uygulamaya devam ettiniz mi?
Evet.
Evet.
Başkalarına örnek olabiliyor musunuz bu konuda?
Evet.
E, o zaman bu, bu anlamda da bir yaygınlaştırma çalışmasını sürekli yapıyorsunuz.
Evet. Kesinlikle. Mesela en çok dikkatimi çeken şeylerden biri de sokaklarda, yollarda hani çevreleri sarılmayan bir sürü çiçekler var ve çok güzel çiçekler. Yani hani benim burada sokakta görmediğim çiçekler var.
Hmm.
Ve hani insanlar onlara asla zarar vermiyor.
Hı hı.
Ve bunları korumayı kendileri zaten öğrenmiş yani. Hani ekstradan onu korumak için bir şey sarmalarına, etraflarına veya da oraya bir uyarı asmalarına gerek yok. İnsanlar bunu biliyor ve o yüzden zarar vermiyorlar. Estetik açıdan da hem çok güzel, kendi şehirlerini koruyorlar.
Hı hı hı.
Yani çok güzel bir şey. Yani burada da keşke daha çok yaygınlaşsa böyle şeyler.
E bunlar sizin sayenizde olacak ama biliyorsunuz değil mi o zaman?
Yani
Yani herkes birbirine iyi olan şeyi versin diye aslında var bizim Erasmus'larımız, biliyorsunuz. E tamam, çok güzel. Misyon yerine gelmiş demek ki. Peki kültür gezileri. Viyana kültür açısından nasıldı?
Evet, çok güzeldi, çok
Çok güzeldi ya.
sanat şehri
güzeldi.
Evet.
ya.
Ya sanat diyorsunuz ha.
Gerçekten.
Sanata ilgili biriyseniz kesinlikle mükemmel bir şehir.
Etkilendi. Kim en çok nereden etkilendi mesela desek? Belki de ortaktır. Onu da bilmiyorum.
Ben katedralden.
Sanat tarihi müzesi.
Katedral zaten çok güzeldi.
<laughs>
Ama ya
Meydandaki katı.
Oraya gidince büyüleniyordum yani.
geçilmez ya.
O katedrali gördüğümüzde böyle metrodan çıktığımız kısımda böyle metrodan çıkarken
Evet. Her gittiğimde ayrı bir wow
Ya.
kafamı kaldırdığımda o katedrali görmek sanki böyle gerçek değilmiş gibi hissettiriyordu.
yani.
Sanki bir rüyadayım ve birazdan biri beni çimdirecek ve ben uyanacakmışım gibi hissettiriyordu.
Evet.
Ya.
Her gidişimizde farklı bir detayını fark etmemiz de çok
Evet, çok güzeldi.
Evet.
güzeldi. Yani her gün yerinde farklı bir detay.
Peki müze? Müzeler nasıldı?
Ya sanat
Sanat şehri doğru.
Sanat Tarihi Müzesi.
sanat tarihimiz çok güzeldi.
Beni bıraksalar saatlerce, saatlerce gezerdim.
Ben hayatımda hiç o kadar tablo görmedim.
Dar bir vaktimiz vardı, o yüzden gezemedik fazla.
Çok az vaktimiz vardı.
Ama yine de iyi değerlendirdik düşünüyorum.
Dardı değil mi? Ama hmm.
Evet.
Kesinlikle.
Yani bir kez daha gidilir mi demek istiyorsun?
Gidilir kesinlikle.
Gidilir.
Böyle detaylı detaylı.
Ya benim gerçekten bir hayalim de orayı saatlerce gezmek yani.
Evet.
Çünkü o kadar tadını çıkaramadan hızlıca gezdik ki çünkü görülecek çok fazla yer var.
Sanat e, müzelerini mi kastediyorsun yoksa katedrali mi? En çok.
Katedral Sanat Tarihi Müzesi'nden bahsediyorum.
Ha, tamam.
Yani çok fazla görülecek kültür
Yetmedi yani.
Evet, evet.
yerleri olduğu için oraya yeterince vaktimiz yoktu diye düşünüyorum.
Tabii. Sizin buradaki deneyimlerinizle ilgili de görselleri sonra bu videomuzu zaten koyacağız. En azından izleyen, videoyu izleyenler de biraz olsun fikir edinebilsin. Peki staj deneyiminizle ilgili birkaç bir şey soracağım. Mesela e, orada farklı farklı belki ne diyelim kültürlerden insanların bir araya geldiği bir topluluk sonuçta. E, çocuk gelişimi eğitimi aldınız doğru lise düzeyinde. Bir fark gördünüz mü? Mesela özellikle en çok e, yani evet mesela bizden çok daha farklıydı. İyi kötü değil, farklı olarak bunları anlatabilirsiniz. Ne söylemek istersiniz bununla ilgili?
Ee, biz e, Viyana'da Kindergarten Anaokulu'nda staj yapmıştık.
Hı hı.
Ee, özel bir kurumdu aslında ve hani küçük bir yerde iki tane sınıfı vardı. E, Montessori eğitimi uyguladıkları için karma yaş grubu vardı. Yani iki sınıf vardı. Biri küçük yaş grubu gibi daha böyle kreş, daha küçük çocukların olduğu.
Hı hı.
Diğeri de üç altı yaş grubunun olduğuydu. E, Türkiye'de böyle bir sistem yok. Türkiye'de daha işte üç dört yaş, dört beş yaş, beş altı yaş diye çocuklar ayrılıyor ve ayına kadar dikkat ediliyor diye biliyorum ben.
Hı hı hı.
E, o yüzden orada çocukların bu şekilde bir yaş grubunda olmaları birbirleriyle iletişimlerinde daha farklı. Hani çünkü küçük yaşın, yani üç yaşında olan biri, altı yaşında olan bir çocukla aynı sınıfta ve O ondan bir şey öğreniyor sonuç olarak yani.
Hı
Birbirlerini tamamlıyorlar. Bu çok güzel.
Hoşuna gitti yani.
Evet, bence çok güzel bir şey yani.
Peki burada da konuşuyor musun? Bunları anlatıyor musun mesela çalıştığın ya da işte staj gördüğün yerde ya da işte.
Evet. Zaten e, biz Ceylin'le on ikinci sınıftık ve stajımız burada staj yaparken oraya gitmiştik.
Hı.
Ve ben buraya döndüğümde buradaki stajyerimde de oradaki deneyimlerimden bahsetmiştim.
Ve bu mantıklı geliyor tabii, değil mi?
E, mesela orada bizde daha çok park var. Yani okulların bağlı olduğu parklar var, bahçeleri var.
Hı hı. Hı hı.
Orada böyle bir şey yoktu. Çocuklar e, herkesin toplu bir parka gidiyordu.
Umumi yani.
Aynen.
Hı.
Böyle kendi yeleklerini giyiyorlardı. El ele tutuşuyorlardı.
Koruma.
Hadi diyorlar parka gidiyoruz. Baya böyle bir saat, bir buçuk saat parkta vakit geçiriyorlardı.
Bu biraz da aslında gerçekten her an ulaşılabilir olan o parklarına gidişlerinin de kolaylaşması için öğretilen bir şey mi? Yani hep kapalı bir alanda değil, hayır herkesle iç, iç içe olan bir alanda
Evet ve zaten
Evet.
bu olmalı.
oradaki parka başka okullardan da öğrenciler geliyor.
Hmm, işte kaynaşıyorlar
Aynen kaynaşıyorlardı ve öğretmenler de hani çocukları orada serbest bırakıyor gibi gözüküp dışarıdan gözlemliyorlardı.
aslında.
Ama aslında öyle değil yani çocuklar kendilerini özgür hissediyorlar, o şekilde oyun oynuyorlar, bir şeyleri keşfediyorlar.
Bu kadar rahat bırakıyor olmak, çünkü siz ona alışık değilsiniz aslında.
Hı hı.
Garip gelmedi mi size? İlk başta tedirgindiniz ha?
Biz sürekli bir o çocuğun peşine
<laughs>
Aynen.
koşuyoruz, bir bu çocuğun peşine koşuyoruz.
Ay ona bir şey oldu, bir şey oldu gelecek.
O da oradan gidiyor. Ay diyoruz dikkat et bak bunu böyle yapma falan. Dediler ki o kadar gerek yok
Oysa
Evet. Kendi haline
yani düşerse kalkar yani.
<laughs> ne kadar önemli bir şey öğrenmişsiniz, farkındasınız değil mi?
Evet.
Aslında iyi bir şey yapmıyoruz biz bu kadar korumakla. Birey yetiştirirken değil mi?
Evet.
Sanki. Belki buradan bizim de kendimize çıkartacağımız dersler var diyelim. Peki size bu program ne kattı? Kişisel olarak, bireysel olarak, yani eğitiminize ne kattı, kişisel gelişiminize ne kattı, kültürel anlamda diyebilirsiniz ya da mesela işte belki özgüven dersiniz, belki yabancı dilim gelişti diyebilirsiniz. Neyse, sizin için en önemli şey, üçü geçmesin diyelim.
Kesinlikle bireysel olarak bir özgüven ve hani tek başıma bir şeyi halledebileceğime olan özgüvenim daha doğrusu gelişti.
Hı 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 hı.
Ekstradan başka bir tane daha çok önemli.
Olmak zorunda değil. En çok, yani bu belki birbiriniz
Ya en çok özgüven, kendimi ifade etmem gelişti. Yani ya da bilmiyorum, belki de gelecek hakkında ne yapmalıyım, nasıl yol Evet, onun konusunda da yani bana aslında çok fazla bir şey kattı.
hmm, planlama yapacaksın kafanda artık, değil mi? Peki dünya vatandaşı olarak da hissediyor musun bu süreç içerisinde? Artık ben dünyanın neresine gitsem yaparım.
Evet.
Belki planını mümkün kılan şey de bu mu oldu?
Yani ne kadar da zorlansam da artık yani tek başıma başka bir ülkede de olsa ki kendime devam, yani kendimi geliştirebileceğime ve hayatımı sürdürebileceğime inandım aslında daha doğrusu.
Bu çok güzel değil mi? Önemli bir kazanım aslında. Hepiniz aynı şeyi düşünüyorsunuz.
Evet, ben Ceylin'in söylediklerinin altına imzamı atıyorum ve yani kendimi bu alanda biraz daha keşfetme fırsatı bulduğumu düşünüyorum.
Evet.
Hı hı.
Yani ben bu alanı seçerken böyle birazcık acaba yapabilir miyim? İşte çocuklara bir şeyler katabilir miyim kendimden diye çok düşünüyordum. Ve staj yaptığım dönemde de bununla alakalı böyle hep tedirgindim. Ama oraya gittikten sonra kendime güvenim biraz daha arttı. Çünkü ben hiç bilmediğim bir ülkede, bilmediğim dili konuşan çocuklarla bile iletişim kurup orada güzel bir izlenim bırakabiliyorsam demek ki ben bunu kendi ülkemde daha iyisini yapabilirim.
Bile yapabiliyorum.
Ve orada deneyimlediğim şeylerle. Yani bu alanda kendimi daha çok geliştirmek istediğimi de fark ettim.
Yine bu mesleği bir dünya vatandaşı olarak da yapabilirim diyorsun artık.
Evet.
Bu hepiniz için geçerli.
Evet, kesinlikle.
Ne kadar güzel bir şey. Peki çevrecilikle ilgili ne fark ettiniz orada? Ne, nasıl orada Avrupalı ya da Avusturya'daki, Viyana'dakiler nasıl bu konuda?
Güzel, evet, kesinlikle ya.
Ki kozmopolit aslında dünyanın her yerinden gelip oraya yerleşmiş olan insanlar da var.
Evet.
Ne var orada sizin dikkatinizi çeken çevreci, çevrecilik anlamında bilhassa?
Ben aslında en çok şeyi fark ettim. Mesela sokakta çöp kovası yok. Yani çöp kovaları binaların içinde, yani bir yerde
Evet, hiç yok.
Hı hı, hı.
e, özel olarak bulunuyor.
Evet ve ayrıştırılıyor.
Aynen,
Ayrıştırıyor.
Ayrıştırılmış.
Bu çok önemli bir şey değil mi?
ayrıştırılmış. Tek tek çöp
Kesinlikle.
Sokaklar gerçekten o yüzden temiz.
kovaları var.
Yani temiz kokuyor. Yani herhangi bir çöp kokusu, pislik yok.
Evet.
Yani çünkü çöp kovası yok.
Ya bir de şundan da kaynaklı olabilir. Sokak hayvanı da yok. Yani kedi köpek olmadığı için böyle onların atı ya da işte onlara konulan bir yemek olmadığı için dışarıda onlar da bence etkili olabilir.
Evet, etrafta.
Dışarıda ben hiç orada sokak hayvanı...
Sahipsiz hayvanların olmaması da güzel tabii.
Evet.
Evet.
Ama ekstradan sahipsiz hayvanlar için de e, ben çok fazla böyle kırma, işte barınaktan alınmış e, hayvanların sahiplenildiğini gördüm aslında
Sahipli hepsi. Evet,
Evet,
sokaklarda.
evet.
insanların kendi sahiplendiği bir sürü evcil hayvan.
İnsanlar bilinçli.
Cins olması da gerekmiyor. Sopa, sokak hayvanı değil mi?
Evet, aynen öyle. İnsanlar çok bilinçli hayvan konusunda.
Kesinlikle.
Edinme konusunda.
Hem doğalarını, şehirlerini çok güzel bir şekilde koruyorlar, hem hayvanları çok güzel koruyorlar.
Peki Türkiye'ye döndükten sonra ya bizim de buradan edinmemiz gereken ve yaymamız gereken bir şeyler var diye sorumlu hissetmiyor musunuz kendinizi?
Evet.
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 Anlatıyorsunuz yani çevreye. Aslında bize ne kadar çok yakışır değil mi? Bizim de biraz orada kendimize çeki düzen vermemiz, var olan hatalarımızı düzeltmemiz. İşte biraz Erasmus'un amacı da bu. Yani biz çok güzel bir ülkeye sahibiz, doğru mu? Ve birazcık aslında özen gösterirsek bu öğrendiklerimizi ya da gözlemlediklerimizi aslında biliyoruz. Ama tıpkı evimizi temiz tuttuğumuz gibi sokaklarımızı da aslında çok rahat temiz tutabiliriz. İşte çok da efor sarf etmeden. Bunu yayarsak değil mi? Çok kıymetli bir şey. Peki kültür ve tarih. Biraz da bunlarla ilgili ayrıca şöyle mesela restorasyon, işte oradaki tarihi korumak, şehir planlama. Bununla ilgili de mutlaka görüşleriniz var. Orada ne düşünüyorsunuz? Kültür mirasına sahip çıkma.
Öncelikle bunu çok iyi yapmışlar çünkü zaten şehrin aslında sıradan bir apartmanı bile yani belki elli sene öncesinden yapılmış bir
Hı hı hı.
Evet.
apartman ve hani artık tarihi bir yani bir bina denebilir yani.
Bina.
Hı hı.
Ve evet, bunları gayet iyi korumayı başarmışlar. Restorasyon konusunda da mesela katedral düzenli olarak restorasyona giriyordu.
Evet.
Evet.
Veya işte saraylar.
Düzenli sürelerle kontrol ediliyor.
Mesela saraya bir gittiğimizde restorasyon, diğer gidişimizde bir bakıyoruz restorasyon var.
İçi dışı. Sürekli hiç bitmeyen bir restorasyon süreci var.
Evet. Sürekli.
Ve estetik algı orada çok şey olduğu için hani binalarda mesela e, bizde balkonlar var.
Dikkat çekici. Gelişmiş.
Orada mesela balkon yok.
Evet, balkon.
Çünkü yani çünkü onlar estetik algıya çok önem verdikleri için böyle baktığınızda her yer çok düzenli bir şekilde gözüküyor yani.
Ben belki de tabii ki o bölgenin iklimsel özelliğinden de kaynaklı bir yazlık yerde balkon önemlidir ama tabii şehir şehirlerde o kadar fazla balkon belki de tercih.
Evet. Çok nadir belki görmüşüzdür ama hani böyle bence orada estetik algıdan çok güzel durduğunu düşünüyorum.
Fransız balkon. Doğru, anladım. Yani daha düzgün ve daha aha.
Düzenli, aynen. Şehir düzeni çok iyi yani. Güzel bir yer.
Doğru, girinti çıkıntı olmadan. Çevrecilik okey. Bu dikkatinizi çekti. Kültür mirasını korumak okey. Peki sonuç olarak bundan sonraki arkadaşlarınıza Erasmus'a gitmeyi önerir misiniz? Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Kesinlikle gitmeliler.
Kesinlikle.
Evet.
Gerçekten.
Yani kendilerine güvensinler. Hani ben bunu yapamam, edemem, işte benim İngilizcem o kadar iyi değil. Ya olacak.
Hı hı.
Sen kendine güvendiğin sürece bunu başarabilirsin.
Hı hı.
Sadece bir şeylere adım atmanız lazım. Bir şeyler için, bir şeyler yapmak için kendinize güvenip bunu başarmak için bir şeyler ortaya koymanız lazım.
Girişim.
Yoksa beklersiniz.
Yolculuk sizin için devam edecek mi? Erasmus, E S C, yani
Bence
Kesinlikle.
Avrupa Birliği.
Ben gelecekte.
Yani Avrupa Birliği fırsatları burada yeni başladı diyoruz o zaman. Sizin için devam edecek.
Aynen öyle. Buna başladı ve devam etmesini de dört gözle bekliyorum.
<laughs> O zaman teşekkür ediyoruz kızlar.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Harikaydınız. Son olarak şimdi sizinle.
Haydi arkadaşlar, Avrupa sizi bekliyor.
Harika. Teşekkürler. <laughs>